Ehliyet TV kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda 29 Temmuz 2017 tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik ilk yardım bilgisi çalışma sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. 1. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Hasta çıkan bölgenin üzerine yatırılır. B. Çıkan bölge ile kalp arasına turnike uygulanır. C. Çıkan bölgenin hareketsizliği sağlanarak hemen hekime sevk edilir. D. Çıkan bölgenin üzerine sıcak masaj yapılır. Doğru cevap C şıkkı, çıkan bölgenin hareketsizliği sağlanarak hemen hekime sevk edilir. 2. Sürücü adayında işitme yetersizliği olması durumunda aşağıdakilerden hangisi geçerlidir? A. Sadece şehir içinde araba kullanmak için sürücü belgesi alabilir. B. Araç kullanırken yanında birisi bulunmak şartı ile sürücü belgesi alabilir. C. İşitme cihazı ile belli yeterliliğe ulaşabiliyorsa sürücü belgesi alabilir. D. Belli bir hızdan fazla seyretmemek şartı ile sürücü belgesi alabilir. Doğru cevap C şıkkı, işitme cihazı ile belli yeterliliğe ulaşabiliyorsa sürücü belgesi alabilir. 3. Aşağıdakilerin hangisinde oluşan kırıklar felce neden olabilir? A. Omurgada, B. Kaburgada, C. Bacakta, D. El bileğinde. Doğru cevap A şıkkı, omurgada. 4. Batan cisim yara üzerinde duruyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Cisim çıkarılır ve yaralı hastaneye sevk edilir. B. Cisim çıkarılmadan yaralı hastaneye sevk edilir. C. Cismin dışarıda kalan kısmı kesilir ve yara sarılır. D. Cisim çıkarılır ve yaranın üzerine tentürdiyot dökülür. Doğru cevap B şıkkı, cisim çıkarılmadan yaralı hastaneye sevk edilir. 5. Yukarıdaki özelliklerden hangileri ilk yardımı yapacak kişide bulunmalıdır? Çevre imkanlarından yararlanmak, soğukkanlılığını koruyabilmek, emin olmadığı uygulamalardan kaçınmak. Doğru cevap D şıkkı 1, 2 ve 3. 6. Bayılan hastaya ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisi uygulanmaz? A. Temiz hava almasını sağlamak. B. Duyu organlarını uyarmak. C. Şok pozisyonunu almak. D. Soğuk içecekler içirmek. Doğru cevap D şıkkı, soğuk içecekler içirmek.
7. Ağız burun çevresinde kanama olan yaralılarda solunum durması söz konusu ise aşağıdaki suni solunum yöntemlerinden hangileri uygulanabilir? 1. Holger Nielsen sırttan bastırma. 2. Sylvester göğüsten bastırma. 3. Ağızdan ağıza. Doğru cevap B şıkkı 1 ve 2. 8. Aşağıdakilerden hangisi koldaki büyük kanamalarda uygulanan turnike yöntemidir? A. Dirsek kısmının kalp seviyesinden yukarıda tutmak. B. Kanayan yeri kalp seviyesinden aşağıda tutmak. C. Dirsek ile omuz arasına sıkma bağı uygulayarak kanı durdurmak. D. Kanayan yere çeşitli ilaçlar tatbik etmek. Doğru cevap C şıkkı dirsek ile omuz arasına sıkma bağı uygulayarak kanı durdurmak. 9. İlk yardım çantasında bulundurulması gereken malzemelerin miktarı neye göre belirlenir? A. Sürücünün isteğine. B. Mevsim ve yol durumuna. C. Aracın tipi ve içinde bulunacak kişi sayısına. D. Sürücü ve yolcuların sağlık durumlarına. Doğru cevap C şıkkı aracın tipi ve içinde bulunacak kişi sayısına göre belirlenir. 10. Kazazedenin ağız bölgesine bir cam parçası ya da ayna yaklaştırarak buharlanıp buharlanmadığına bakılması, bak, dinle, hisset yönteminde hangisinin bir göstergesidir? Doğru cevap A şıkkı bak. 11. Dış kalp masajında göğüs kemiğinin üzerine bastırılmasının amacı nedir? A. Akciğerlerinden hava çıkmasını sağlamak. B. Hayati organlara kan gitmesini sağlamak. C. Göğüs boşluğundaki kanamaları kontrol altına almak. D. Çalışan kalbin daha güçlü kan pompalamasını sağlamak. Doğru cevap B şıkkı hayati organlara kan gitmesini sağlamak. 12. Aşağıdakilerden hangisi ağızdan ağıza suni solunum yaptırılacak olan hastaya uygulanacak ilk işlemdir? A. Solunumu uyarmak için göğsüne yumruk vurmak. B. Suni solunuma başlamadan önce sırt üstü yatırmak. C. Göğüs boşluğuna breathing yapmak. D. Kazazedenin soluk yolunu açmak için çeneyi göğse yaklaştırmak. Doğru cevap B şıkkı suni solunuma başlamadan önce sırt üstü yatırmak. 13. Aşağıdakilerden hangisi kol kemiği kırıkların tespiti işleminde yapılan uygulamalardan biridir? A. Atellenen kol geniş bir sargı beziyle karşı taraf koltuk altından bağlanır. B. Parmak uçları karşı omuza değecek şekilde ön kol boyuna asılır. C. Sadece kırık bölge sıkıca sarılır ve kola turnike uygulanır. D. Ön kol aşağıda kalacak şekilde sarkıtılır ve kazazedeye hareket etmemesi söylenir. Doğru cevap A şıkkı atellenen kol geniş bir sargı beziyle karşı taraf koltuk altından bağlanır.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.